Ayhan Bey, Newtec Bag Palletizing'i özetleyebilir misiniz?
Newtec olarak 1972'de kurulduk ve faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık 100 çalışan ile İlzak merkezli Fransız şirketiyiz. İsviçre ve Almanya sınırındayız. Dolum ve otomatik paletleme çözümlerinde uzmanız ve 2012'den beri Alman grubu Haverböcken'in bir parçasıyız. Pazarlarımız inşaat, kimyasallar ve gıda endüstrileridir. İki makine serisi mevcuttur. Arcus yukarıdan torba besleme, TERRAM aşağıdan torba besleme. TERRAM 800G, TERRAM serisinin en son üyesidir ve 2019'dan beri pazarlanmaktadır.
Ayhan Bey, hangi uygulama için TERRAM 800G'yi kullanılabilir?
Ağzı açık torbalar, dolum oranı düşük ve üst üste binme gerektiren torbalar için geliştirilmiştir. Diğer torba türleri içinde kullanılabilir. Valf torbaları, FFS vesaire. Ağırlıklı olarak gıda endüstrisi, örneğin un, nişasta ve diğer endüstriler, örneğin gübreler için tasarlanmıştır. TERRAM 800G'nin kapasitesi saatte 800 torba olmaktadır.
Ayhan Bey, neden TERRAM 800G'yi seçmeliyiz?
Öncelikle ergonomi. Tüm hareket ve kaldırma hareketleri için kayış kullanıyoruz. Zincir kullanımına kıyasla daha az gürültülü. 12 veya 15 inç ekranları sunuyoruz. Programlama kolaylığı için parametreler otomatik hesaplanmaktadır. Operatörün sadece torbaların ve paletlerin boyutunu girmesi gerekir. Emniyet. Operatörlerin güvenlikleri için yer seviyesinde erişim, üst geçidin kaldırılması ve kompakt çözüm sunmaktayız. Makine ve güvenlik bölgelerinin daha iyi yönetimini sağlamak için AZI güvenlik ve güvenlik PLC'si mevcuttur. Paletleme kalitesi. Torbaların dikkatli bir şekilde taşınmaktadır. 4 duraklı konformasyon kutusuna torbaları hassasiyet ile yerleştirmekteyiz. Sonuç olarak müşterilerimizin için bir kartvizit olan güzel bir palet elde edebilirsiniz. Bakım onarım. Zemin seviyesinin sayesinde bakım kolaylığı, düşük bakım maliyetleri, mesela standart kayışların kullanımı, küçük elektrik kabini sayesinde daha kolay sorun giderme özelliklerimiz var. Kurulum ve devreye alma. Tüm makineler Fransa'da müşterinin ürünleriyle test edilmektedir. Müşteri tarafından tahsis edilen alana uyum sağlayan esnek yerleşim ve çözüm sunmaktayız. Hızlı devreye alma ve başlatma, basit ayarlama özellikleriyle herhangi bir uzmanlığa gerek kalmıyor.
Ve sonuç olarak neden TERRAM 800G'yi seçmelisiniz?
Üstün paletleme kalitesi, yüksek operatör güvenliği, kompakt çözüm ve bakımı kolaylığı en önemli ve vazgeçilmez özelliklerimizdir.